Evet değerli karbon kadro sahipleri, tamirlerimiz yoğun bir şekilde devam ediyor. Bugün yine çataldan kırık, tam kırık bir kadro geldi. Bunu da tamirle kurtaracağız. Lokal boyasıyla sahibine teslim edeceğiz. Gördüğünüz gibi bu şöyle sizlere de göstereyim. Ee, tamamen kırılmış ama biz bunu sağlam, estetik ve etkili bir şekilde yapacağız. Ee, hiçbir sıkıntı olmayacak. Güvenli bir şekilde yarışına devam edecek. Teşekkür ederim. Evet değerli sporcular, karbon kadro sahipleri, videomuzun başında kadromuzun kırık halini, özellikle sol, e, size göre sağ çataldan, şu çataldan e, kırık halini görüyorsunuz. Biz tamiri tamamladık. E, gayet estetik, etkili ve sağlam bir tamir oldu. E, bundan hiçbir şüphemiz yok. Keza lokal boyasını attık. Daha ekonomik ve daha ucuz olsun diye. Arkadaşımız parası olunca herhalde e, komple tekrar boyatmaya karar verebilir. E, her iki çatalda aynı rengi attık. Ben şöyle göstereyim. Bu şekilde gösteriyorum. Keza aynı şekilde. Evet. E, bu tamirleri biz gayet etkili bir şekilde yapıyoruz. Bununla ilgili kısa res videolarda detaylı bilgi vermek mümkün değil. O yüzden burada biraz açıklamalarda bulunayım. E, bu tamirleri biz yaparken e, veya bu bisiklet kadroları, karbon kadroları üretilirken tabii ki yarışçıya avantaj sağlasın diye e, üretilmiş, esnek bir malzemeden yapılmış, tamamen mühendislik tasarımı, teknolojiyle alakalı ürünler. E, bunlar bir defa net bir şekilde bunlar herkes biliyor. Ancak bazı arkadaşlar veya bazı kişiler ya bu kırılır mı? Kullanırken kesinlikle kırılmaz. Tabii ki bir kaza bela meydana geliyor. Ancak bu şekilde kırılıyor. Kendi kendine kırılmıyor. Ve yaptığımız tamirler de çok etkili gerçekten. Hani bunun defalarca biz videolarını çektik. E, bu konuda hiçbir şüpheniz olmasın. Bazı arkadaşlar da hani karbon şeyleri daha kötü göstermek ama şu çatallardan tutup tutup veyahut da ayağıyla şöyle basıp e, kırmak gibi şovlara falan da kalkanlar oluyor. Evet, tabii ki kırılabilir. Tabii ki kırılır. Bunlar kırılmasın diye değil, yarışçıya avantaj sağlasın diye üretilmiştir. Hafiftir, esnektir. Kırılması göz ardı edilmiştir. Tabii ki bunu kadroya taktığınızda, şu otomatiğe bağladığınızda, ön tarafa taktığınızda tabii tasarımı daha da güçlü hale geliyor, daha da güçleniyor, daha da kuvvetleniyor. Yani bunun kırılmayacağı anlamına gelmesin. Ayağınızı şuraya koyar, çatalı gerer ve kırarsınız. Bu tamirin kötü anlamına gelmez. Tamir edilmemiş sağlam karbon kadroları da kırabilirsiniz çatallarını. Bu başka bir şey. Bu başka bir şey. Bunu üreten, e, teknolojisini bulan, geliştiren kişiler bunu kırılsın diye veya kırılmasın diye e, böyle bir kaygıları yok. Biz oldukça hafif bir kadro yapalım. İşte bir kilo altı yüz gram, bir kilo yedi yüz gram veya ne kadarsa bisikletçiler, yarışçılar bununla çok rahat bir şekilde uzun mesafeler yarışabilsin, uzun mesafeler antrenman yapabilsin diye. Burada gözetilen konu budur.
Kırılınca da biz bunları yapıyoruz. Bunda hiçbir şüphemiz yok. Emin olun. Gördüğünüz gibi gayet başarılı. Gayet başarılı. Yaptığımız işten hiçbir şüphemiz yok. Yaptığımız her işin arkasındayız. Hatta birçok kişi bize e, geçmişte soruyor. Bana sosyal medyadan da yazıp sorabilirsiniz merak ettiğiniz hususları. İşte efendim şu kadar hızla giderse ne olur? Bu kadar hızla giderse yazık değil mi? Düşü, hayati tehlikesi var vesaire. Hiçbir şey yok. Hayır. Kesinlikle durduk yere olmaz. Yani bu sporcu düşmüştür ama yine de sonuç itibariyle bir çataldan kırılmıştır. Yani sporcu da belki yere düşüp düşmediğini bilmiyorum. Yarış esnasında yaşanmış bir olay. Yani bunlar ancak bir kaza neticesinde kırılabiliyor. Bundan emin olun. Ve tamir ettiğimiz kadrolarla kilometrelerce, kilometrelerce insanlar antrenman yapıyor. Kilometrelerce yarış koşuyorlar. Bunun örnekleri çok. E, hatta en son e, değerli Gran Fondo şampiyonumuz e, Danimarka'da yine tamir ettiğimiz kadroyla e, koştu. yüz elli yüz altmış kilometre ve kesinlikle tamir ettiğimiz bölgeden hiçbir sıkıntı, hiçbir sorun yaşamadı. Bu da bu, bu soruları, bu konuları merak edenlere cevap olsun. Ha, tüm bunlara rağmen farklı olumsuzluklar yaşamış vesaire. Onu da kendi e, hikayesinde e, daha detaylı bir şekilde bulabilirsiniz. Evet, biz e, tamirlerimize devam ediyoruz. Kimseye tabii kaza bela olsun demiyoruz ama olursa da endişe etmeyiz. Biz buradayız. Kadronuzu kesinlikle malınızın değerini elimizden geldiği kadar bunu net bir şekilde korumaya çalışıyoruz. Ayrıca bu konuda profesyonel boya yapan arkadaşımız var. Renkli kadro Kaan As. O da çok dört dörtlük estetik bir şekilde kadroları boyuyor. Hatta siz bile inanamıyorsunuz bu nasıl böyle boya olmuş diye. E, o yüzden malınızın değerini koruyoruz. Hiç şüpheniz olmasın. Tabii ben herkese kazasız belasız bol sürüşler diliyorum. Teşekkür ederim.